Evet arkadaşlar, yeni bir Reis Tıraş videosuna hoş geldiniz. Yine keyifli bir tıraş videosuyla karşınızda olacağım arkadaşlar. Bugün yeni bir tıraş aletini e, tanıtacağım size arkadaşlar ve onunla da tıraş olacağım. E, ilk e, Fatip e, tıraş aletim arkadaşlar. E, Fatip Piccolo tıraş aleti. E, kapalı tarak söyledim arkadaşlar. Biliyorsunuz günlük tıraş olduğum için e, kapalı e, söylemek istedim ve de kapalı söyledim. Ve böyle bir paketin içinde Fatip'ten geldi arkadaşlar. Şöyle çıkarıyorum ve size yakından göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bir tıraş aleti. Gördüğünüz gibi e, ufak bir tıraş aleti. Aynı Merkur kırk iki C gibi. E, uzunluğu sekiz santim arkadaşlar. Ağırlığı da e, yetmiş e, gram. E, krom kaplama bir tıraş aleti. üç parçalı bir tıraş aleti. E, bu da ilk Fatip tıraş aletim oldu benim. Şöyle de yandan da göstereyim size. Güzel bir tutuş yeri var. Çizgili yine. Elde kaymaması için. Gördüğünüz gibi Fatip Piccolo arkadaşlar. Şöyle de açıp ilk defa açıyorum. Açmadım. Böyle videoda açmak istedim sizinle beraber. Bu da alt tabak. Bu da üstü arkadaşlar. Üst tabakası. Gördüğünüz gibi. İşçiliği güzel. İtalya'da üretiliyor arkadaşlar. Çin üretimi değil. Bu da böyle sapı. Sapı e, yetmiş bir milim arkadaşlar. Ve güzel. Tam yerinde ağırlığı. Zaten e, böyle taktığınız zaman yani hep bir parçada olduğu vakit tıraş aleti e, tam böyle uyumlu bir e, şeyi var, tutuşu var. Bakalım handling'i nasıl? Birazdan tıraş olurken daha yakından göreceğiz.
Bu yeni tıraş aleti arkadaşlar ve e, yeni jiletler de söyledim. E, Gillette üç yüz altmış beş arkadaşlar. Bugün bunu kullanacağız. Bakalım, çok merak ettiğim bir e, jilet de bu. Burada bulunması e, zordu, bulunmuyordu. Sonra o sipariş ettiğim internet sayfası getirmiş. Hemen bir üçlü paket aldım. Denemek amaçlı. Şöyle Gillette üç yüz altmış beş arkadaşlar. Şimdi yine açıyoruz ve jiletimizi yerleştireceğiz. Bakalım iyi bir uyum sağlayacaklar mı beraber. Şöyle açtık. Sadece bir kağıdın içinde ve stainless arkadaşlar. Çelik. Gördüğünüz gibi üç yüz altmış beş. Ve jiletimizi şöyle gözüküyor mu? Jileti yerleştirdik. Böyle. Yine terlemeye başladım. Sıcak. Kapattık. Hafif, çok hafif bir dışarı bakıyor jilet. Çok hafif ama yine de burun altına dikkat etmek lazım. Gördüğünüz gibi jiletin açıklığını da görüyorsunuz. Zaten e, mild bir alet, orta agresiflikte fazla e, dışarı e, çıkmıyor jilet. Zaten günlük tıraşlar için de de uygun. Evet. Ve fırça arkadaşlar, fırça Omega kullanacağız. Domuz kılı fırçasını bugün. Ve sabun olarak Taylor of Old Bond Street'in Tobacco Leaf'ini kullanacağız. Çok sevdiğim bir e, koku. Tütün diyor ama e, tütünle karşılık limon, e, bergamot, daha değişik e, kokular da var. Bayılıyorum bu kokuya. Gerçekten e, böyle tam klasik tıraş severlerin kokusu. Evet. Suyumuzu da yine her zamanki gibi hazırlayalım. Yüzümü de nemlendireyim. Bugün sıcak. Böyle çok sıcak da, aşırı sıcak da olmasa da yine de bir sıcaklık var. Terlemeye başladım. Cildim ama yumuşak. Şimdi suyumuzu da hazırlayalım. Sonra tıraşımıza geçelim.
Bu sıcaklarda hiç gelemiyor. Şöyle şeyleri göstereyim arkadaşlar size. Biraz su aldım. Sabunun içine. Şöyle. Evet. Bazı Taylor of Bond Street'lerin e, sabun çeşitlerinde sedir ağacı, işte Forest, Royal Forest, gül şeyleri, kıvamları değişiyor. Bunun kıvamı biraz daha sert ötekilerine göre. Bazıları böyle tam e, krem gibi. Şimdi fırçamıza yükleme yapıyoruz sabunumuzdan. Hemen böyle coşuyor arkadaşlar. Gerçekten çok kaliteli bir sabun Taylor of Bond Street. E, mutlaka aranızda da kullanan olmuştur, vardır. Şöyle bir yükleme yaptık. Şimdi yüzümüzde köpürteceğiz. Gerçekten kokusu mükemmel. Bence Taylor of Old Bond Street'in e, Tobacco Leaf ve e, Royal Forest'ın kokuları efsane kokular.
Ve geçelim yeni tıraş aletimizle e, ilk perdeye arkadaşlar. Fatip Piccolo kapalı tarak ve içinde e, Gillette üç yüz altmış beş jileti var içinde. İlk defa kullanacağım ikisini de. Bakalım nasıl bir tıraş e, verecek. Oo. Arkadaşlar mükemmel bir alet. Jilet de çok keskin ama rahatsız etmiyor. Bazı jiletler var böyle ısırır ya. Bunda o yok ama keskinliği de yerinde. Çok güzel bir alet. Çok iyi bir alet. Arkadaşlar kapalı bir tarak, e, tıraş aleti. E, gördüğünüz gibi Merkur kırk ikinin boyutlarında ama e, Merkur kırk ikiden bir tık e, agresif bir alet. Ama konforlu arkadaşlar. Gerçekten çok konforlu. Jilet de çok başarılı. İyi bir jilet. İyi bir jileti tıraş aletine bulduk arkadaşlar. Artık başka tıraş aletlerinde de Gillette üç yüz altmış beşi de deneriz. Ama alet gerçekten çok iyi. Çok iyi. E, fiyat performans tıraş aleti diyebiliriz. Niye? Çünkü e, bu tıraş aleti arkadaşlar burada yirmi iki euro. Mükemmel. Gerçekten alet çok iyi arkadaşlar. E, kesinlikle yeni başlayanlar için de önerebileceğim tıraş aletlerinden birisi arkadaşlar. Fatip Piccolo e, kapalı tarak günlük tıraşlar için e, Merkur kırk iki C'den bir tık daha agresif ve gerçekten işini de çok iyi yapıyor. Gillette üç yüz altmış beş çok iyi bir jilet. Çok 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 iyi bir jilet. Şimdi suyumuzu akıtıyoruz yine. Ee, ve yeni su, işte e, yeni köpük elde edeceğiz arkadaşlar. Her zamanki gibi. E, tıraş aleti <laughs> aldığım için, bu tıraş aletini aldığım için e, mutluluğum daha çok arttı. Çünkü gerçekten inanılmaz bir keyif veriyor.
Sabun içindeki köpüğü alalım. Şu an banyo, e, bu Tobacco Leaf'in kokusu arkadaşlar komple burayı sardı. İnanılmaz sardı koku. Ve suyumuzu yine hazırlayalım. Çok iyi iş çıkardı, çok. Bunun uzunlar uzun e, modeli de var arkadaşlar. Ben ufağını aldım, Piccolo'sunu aldım. Yani biliyorsunuz İtalyanca Piccolo küçük ufak demek. Şöyle temiz bir fırça. Omega domuz kılı fırçası arkadaşlar. E, bütün Omega fırçalarını size öneririm. E, kesinlikle e, çok iyi iş çıkarıyorlar ve temiz bir sabun yine ve taze köpük arkadaşlar. Klasik tıraşın keyfini böyle çıkarıyoruz. Bunun da en güzel tarafı da zaten klasik tıraşın tarafı da bu arkadaşlar. Güzel kokuyla beraber, klasik kokularla beraber, eğer klasik kokuyu çok seviyorsanız benim gibi e, tam klasik tıraş severler için bir hobi. Zaten sabun biriktirmemizin <laughs> nedenlerinden birisi de bu. Bir sabunda kalmayıp çeşit çeşit sabun kullanıp ve çeşit çeşit fırçalar da kullanıp, ama e, çeşitli fırçalara bir şey demeyeceğim, o olabilir. Birkaç tane dolabımızda bulundurabiliriz. Çünkü e, bir tanesini kullandığınız vakit ömrü tabii kısalıyor ama çeşit çeşit kullandığınız vakit ömrü, ötekilerinin de ömrü öyle uzuyor. Evet. Şimdi güzel yine Taylor of Old Bond Street'imizi sürelim cildimize. Bu harika tıraş sabununu köpüğünde görüyorsunuz. Kokuları zaten ayrı bir efsane. Arkadaşlar İtalyanlar, İngilizler bu konuda gerçekten çok iyiler. Sabun, fırça, aftershave koku. Almanlar daha çok tıraş aleti de ustalar.
Tabii ki aftershave'leri de var. Efsane aftershave'leri var Almanların. Ee, Patrick gibi, Pitralon gibi, Tabak gibi. Görüyorsunuz, gerçekten mükemmel bir sabun. Evet. Geçelim ikinci perdemize. Arkadaşlar yine söylüyorum, alet mükemmel bir alet. Harika. <laughs> Gerçekten harika bir alet. Gillette üç yüz altmış beş ile çok güzel bir uyum, e, sağladı. Çok konforlu bir tıraş. Çok konforlu. E, alıp götürüyor, e, sakalı ama, e, ısırmıyor arkadaşlar.
Mükemmel bir alet. Arkadaşlar Fatip Piccolo gerçekten çok mükemmel bir iş çıkardı. Çok sevdim ben bu aleti. Tertemiz bir iş çıkardı. E, jilet çok keskin. Çok çok keskin bir jilet. Harika bir jilet. Şimdi bakıyorum böyle. Yine bir düzeltme yapmamız lazım şurada. Bu şeye dikkat ediyorum. Bu bıyık bölgesine. Kapalı tarak arkadaşlar ama içindeki üç yüz altmış beş e, jilet e, çok keskin. Onun için bu bölgede fazla bastırmadım. Anladım zaten cildimde. E, buraya da fazla şey yapmadım. Onun için bir düzeltme yaptım yine. Şimdi tamam ama alet harika bir alet. Çok iyi bir alet. Fiyat performans aleti. Ee, dediğim gibi burada yirmi iki euro arkadaşlar. Ve inanılmaz bir iş çıkardı. Ve bu aleti çok sevdim. Şimdi yüzümü yıkıyorum. Evet, fırçamızı hemen aradan çıkaralım. Yıkayalım. Köpük kalmasın hiçbir tarafından. Şu şekilde yıkadık. Birazdan kurumaya bırakacağız ve şimdi sabunuma geçiyorum. Onun içeriğinde köpüğünü güzel yine alıyorum arkadaşlar. Sonra her zaman gibi ne yapıyoruz? Ters koyuyoruz. İçeriğindeki suyu akıtmak için. Sonra kurumaya bırakacağız pencere önüne. Şöyle ters bıraktık.
Arkadaşlar gerçekten çok, inanın bana çok keyifli bir tıraştı. Ee, ve diyorum ki iyi ki de almışım bunu. Çünkü çok e, Fatipler olduğu için bu Piccolo'da gidip geliyordum. Ee, ve sonunda da dedim ki alayım dedim, bir bakalım. Ve iyi ki de almışım. Gerçekten inanılmaz bir iş çıkardı. Kapalı tarak arkadaşlar. Kapalı tarak olduğu halde e, yani dipten aldı. Bir de üç yüz altmış beş arkadaşlar. Gillette üç yüz altmış beş harika bir jilet. Harika bir jilet. Ee, bundan bir üçlü daha söyleyeceğim. Ya da altı tane daha söyleyeyim. Kenara koyayım. Çünkü gerçekten e, çok hoşuma gitti. Şimdi yüzümüzü de kurulayalım. İnanılmaz. Gerçekten tertemiz bir iş çıkardı arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim. Tertemiz bir iş. Evet arkadaşlar, geliyoruz tıraşın en güzel tarafına. E, Tobacco'nun Raziyevas'a kullanacağız. After Shave. Şöyle az da kaldı. Çok kullandım ama yenisi dolapta duruyor. Aldık hemen. Şöyle aksın sağdan soldan. Güzel yine. Çok güzel rahatlatıyor cildi. Bu Tobacco'nun kokusu böyle tütün kolonyası gibi düşünmeyin. Tabaka da benzemiyor tabak kokusuna. Ee, kendine has bir özel bir e, tütün kokusu var. Çok yoğun değil. Hafif böyle ama e, çok güzel de bir kokusu, yani tütün kokusu var. Hafif böyle. E, bizim tütün kolonyalara benzemiyor arkadaşlar. Öyle düşen şeyi yok, kokusu yok. E, çok güzel bir ayar yapmışlar bu konuda. E, şöyle de cam şeyin içinde veriyorlar. Pre-shave'i de var. E, gerçekten sevdiğim bir e, aftershave'lerden birisi bu. Evet arkadaşlar, yine böyle çok güzel, e, keyifli bir tıraş oldu. Çok sevindim çünkü gerçekten çok iyi bir alet. Fatip Piccolo ve çok iyi keskin bir e, jilet buldum. Konforlu bir jilet buldum ve keskin bir jilet buldum. Çok hoşuma gitti. Dediğim gibi yine bir e, böyle altı sekiz bakalım ne kadar varsa, ne kadar gönderirlerse alacağım, koyacağım kenara arkadaşlar. Evet, e, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım e, hoşunuza gitmiştir e, video. Bir dahaki Reis Tıraş videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar.